Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni karakterimi size tanıtacağım. Yeni altın sandıktan çıktı bu karakter. Hemen şöyle girsin, size göstereceğim. Bana LILI çıktı. LILI bu karakter çıktı. O size karakter çıkarma taktiğini göstermiştim ya. İşte o videomda ki karakter çıkarma taktiğini kullanarak bu karakteri çıkardım ben. LILI çıktı. Size bu karakteri bilmeyenler için çekiyorum bu videoyu. Hemen şöyle sizin için ikili gireyim. Şöyle ikili giriyorum ki çünkü bunun mayınları var. Mayınları arkadaşımıza can veriyor. Onu size göstermek için. O Donna geldi yanıma. Güzel. Efsanevi koruma bir git. Ben şöyle. Bakın bomba atma şekli bu şekilde. Bakın bak böyle mayın koyuyor. Mayınların hepsini aynı yere koyarsanız daha çok hasar veriyor adama. Bakın hasarı da çok yüksek. Bir de suda hızlı yürüyebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ok atma şekli böyle. Şöyle, hatta bakın vuruyor böyle. Çok hasarı var. Of, bayıldım. Çok kötü oynadım ama. Ya bak ya. Takım arkadaşımıza bak. İnsan yardım eder ya. Tüh. Hep böyle oluyor ya. Tam ne zaman bir video çekmeye kalksam hep ölüyorum veya takım arkadaşım salak çıkıyor. Abi insan gelir bir yardım eder ya. Bu arada şey bitti, sezon bitti. Çünkü ben kupa düştüm. Annem bakın Jessie'min kupası düştü. 1300 değil de 1200'lerdeydi. Şimdi 1151'e düştü. Bu arada 8 seviye yaptım Jessie'yi. J'de. Çünkü 7 seviyeydi. 8 seviye yaptım. Ama karşıma yine de <laughs> düşük ay yüksek yine adamlar geliyor. Karşıma geliyor 11 seviyelik adam. Ama ben 8 seviyeyim. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Canlı dersim olduğu için çok video atamıyorum. Bir de kanalı yeni kurdum.
Bak bak. Hop. Abi şu goril çok kolay karakter ya. Herkes alıyor abi. Gel mayına hadi. Hadi. Aldım. Güzel. Şöyle canımı doldurayım. Şöyle at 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 at. Oo. Of. Şöyle mayınımı koy. Oh, kaçtım ben, tamam güzel. Ben onu nasıl kurtarayım ki? Şimdi canım da az. Ben onu kurtarmam imkansız. Dibinde değilim ki. Şöyle bak. Uf, hep kayıyorlar. Tam beni görüyorlar onlar da. Lan korumalar. Gelin buraya gel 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 gel. Gel buraya gel. Sen de gel. Bu karaktere de alışık değilim ki. Çok zor karakter bana göre. Şöyle basalım. Aa! Lan. İki canım yokmuş benim. Ben iki canım olduğu için bastım. Boş ver ya. Şöyle basalım. Hadi gel. Uy, tam tutturdum ha. Dey. Tamam. Koruyorum sizi. İlk önce fazla canlı olanlara canını azaltayım ki. Şöyle bas bas. Git. Sen de gebermedin mi? Gebermedi ya. Aha baydı. Gelsene. Hadi. Allah canı bastım yanlış. Aha aldım. Güzel güzel. Bas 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 bas. Geri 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 geri. Geri çekiliyorum. Tamam. İyi. Şuradan mı? Aynen orada. Gel gel gel. Hoppa. Koyarım böyle. Altın okum var. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Hı? Of. Bak ya.
Her neyse, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size yeni karakterimi tanıtmak için attım bu videoyu YouTube'a. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.